Selam arkadaşlar. Tekrar yeni bir video ile karşınızdayız. Rabbimin rahmeti, bereketi, nuru üzerimize olsun inşallah. Şimdi bugünkü konumuz Rabbimizi dünyada beden olarak görebilir miyiz? Göründü mü dünya yaratıldığından beri? Bununla alakalı bir video olacak biiznillah. Birçok sorumuzun cevabını da bulmuş olacağız. Şimdi özellikle Allahu Teala'nın, yani bu yeryüzü nasıl bir şey? Yani bu NASA'nın ve bazı insanların belirttiği yuvarlak gibi belirttiği bir dünya, sürekli dönen gibi böyle bir şey değil kardeşlerim. Bunu daha önce bir videomuzda yine belirttik. Bir halı saha gibi düşünün yeryüzünü. Yeryüzü sabit. Yeryüzünün üzerinde önceden sular vardı. Allahu Teala işte bu düzeni kuracağı zaman halı sahayı yeryüzü olarak düşünün. Daha da devasa bir şey. Örnek anlayasınız diye. Çünkü akıl almaz bir büyüklükte bir şey var. Hani bunu belirtmek lazım. Şimdi bu halı sahanın başlangıç noktası, maçın başladığı nokta orta sahanın top koyulan noktası dünya. Orayı suları kenara çekerekten karayı, sular üzeri hakim olan bir düzenden suları çekerekten karayı çıkarttırıyor ortaya Allah-u Teala. Onun üstünü kubbeyle kapatıyor. İçinde işte insanı yaratıyor. İlk insan Hazreti Adem'i elleriyle yaratıyor. Şekil veriyor. Zaten yeryüzünü, yeri göğü ve aralarındakini 6 günde yarattığını da belirtmiş. Yani bunu çeşitli videolarımızda anlattık. Ve o orta sahadaki topun olduğu yer, topu yarısını kesin, o orta sahaya koyun, hem tamamen bu şekilde. Ve o topun etrafında 7 kat, 7 basamaklı koruma var. Anladınız mı? Hani yere üst üste hani leğenler koyun, iç içe böyle çapına göre değişir. Bir topun üst kaplayacak şekilde 7 tane leğen koyun. O her leğenin içinde belli gezegenlerin, ayın ve güneşin hareket ettiğini görürsünüz. Yani topun çapının etrafında, üstünde devasa bir gezegenler yerleştirme var, basamaklar var. Şimdi bunları böyle tamamen anlayalım kardeşlerim. Yani buradan yeryüzünün devasa olduğunu, çünkü hadislerde bu çok çok net. Çünkü yeryüzünün hani işte sağından devam edilirse 50 bin yıllık bir mesafede bir tövbe kapısının olduğu vesaireyi de anlatır. Yani öyle yeryüzü top şeklindeymiş, gökteymiş alakası yok. Yeryüzü sabit, stabil, üstü sularla kaplı, sadece dünyanın olduğu alan hariç.
Dünyanın da belli başlı yerlerde suya ihtiyacı vardır. İşte yaşamın olabilmesi adına. Şimdi bunları bilelim. Yani bu ayrı bir şey. Ve Rabbimiz yeryüzüne tecelliyatlarında özellikle Şura suresinin 51. ayetinde yeryüzüne tecelliyatını veya bir beşer ile nasıl görüşeceğini biliyorsunuzdur. Yine de hatırlatmakta fayda var. Belirteyim ben kardeşlerim. Yani onu da okumuş, görmüş oluruz. Birincisi diyor Allah-u Teala'nın bir beşer ile birebir de görüşmesi imkansız. Çünkü yeryüzüne dağlara tecelliyatında dağlar paramparça oluyor. O nedenle Allah-u Teala bir beşerle görüşmesi olacak şey değildir diye belirttiğinde bunu ne demek istediğimize daha iyi anlayacağız. Bir, vahiy yoluyla Allah-u Teala bir kulu ile işte bu vahiy yolunun da melek Cebrail aleyhisselam gibi meleklerin veya melek türlerinden bazılarıyla da görüşebilir aracı kılaraktan. Yani iki, ilham yolu diye anlattığımız vahiy, kulun birebir de Allah-u Teala'nın aklına, gönlüne ilham ettiği konular kardeşlerim. Yani bunu da belirtmiş olalım inşallah. Melek aracılığıyla dedik. Bir de perde arkasından fiziksel veya daha farklı bir yapı arkasında oradan seslenme, konuşma gibi. Şimdi özellikle yeryüzünde tamam bu kalbe inen vahiy her canlı bunu Allah-u Teala'nın birebir de ilham ettiğini vesaire kısmen de olsa anlayabilir. Melek aracılığıyla sadece Resul ve Nebilerin olabildiğini, bazen işte Hızır diye adlandırdıkları aslında Hızır diye bir mahlukat yok kardeşlerim. Bunlar hurafelerdir, insanların uydurmalarıdır. Tamamen uydurmadır. Hızır diye bir kavram yok. İşte bu görevli meleklerin gelip insan suretinde, hayvan suretinde değişik formlarda görünmesi vesaire anlamındadır kardeşlerim. Bunlar işte melek türlerinin Hz. İbrahim'e görünmesi, gelmeleri vesaire. Burada mesela Cebrail aleyhisselam gelmiyor. Başka melekler geliyor örnek. Bunları belirtmekte fayda var. İyi anlamamız lazım. Yani her kulaktan dolan şeyi doğru zannetmemek lazım. Yani kardeşlerim. O nedenle dediğim gibi Ve bunu anladık değil mi inşallah? Allah-u Teala'nın yeryüzüne özellikle Hazreti Adem'den sonra, bunu Hazreti Adem döneminde melekler ve cinler şahit olabilir. Allah-u Teala'nın yeryüzüne tecelliyatı vesaireye. Ama insanoğlunun tarihsel açıdan buna şahit olabilme imkanının olduğu olay var. Bu Hazreti Musa iledir. Yani Allah-u Teala Resul ve Nebileri ile dediğimiz gibi kardeşlerim, ilham yoluyla, vahiy yoluyla, melek aracılığıyla istediklerini tebliğ edip bildirip yönlendiriyordu. Ama Hz. Musa'da bu çok daha farklı oldu. Burada birebir de Allah-u Teala'nın kendisi devreye giriyor ve Tur Dağı'na, mukaddes Tur'a tecelli ediyor işte Hz. Musa'ya ağaçtan sesleniyor. Tevrat verilerinde yanan ama yanmayan bir ağaçtan tecelliyatı var. Hani kardeşlerim bunu belirtelim inşallah. Bakara Suresi 210. Onlar ille de Allah'ın ve meleklerin bulutların gölgeleri arasından çıkıp gelmesini ve işin bitirilmesini mi bekliyorlar? Bütün işler Allah'a dönecektir. Şimdi bu ayete de baktığımızda gerçek anlamda Allah'ın ve meleklerin bulutların gölgeleri arasından gelip işin bitirilmesini, yani büyük ölçüde, hani çok özür diliyorum, yeryüzündeki canlıların tamamının yok olması anlamında, bir de bunu bekleyen kafirler, bunu isteyen, talep eden, azap görecek, cezalandırılacak kavimler, ülkeler, ordular için kullanıldığını anlayabiliyoruz buradan. Yani Allah-u Teala özellikle burada bunu net belirtmiş oluyor. Yani Allah-u Teala ve melekleri gerek bulut olarak görünme veya aralarından gelme, o gölge, buna benzer okuduğumuz ayetlerde ve Tevrat ve Kur'an-ı Kerim içeriğinde olan ayetler kardeşlerim. Yani demek ki Allah-u Teala tecelliyatında birebir de yeryüzüne gelebilme durumunu net belirtmiş oluyor kardeşlerim. Ama bunu kafirler özellikle, hani şu an mesela Filistin-İsrail Savaşı'nda olan bir olay üzerine baktığımızda geçmişte Hazreti Musa için İsrailoğullarına demişti: Ey Musa, sen ve Rabbin gidin oradaki zalim kavimle savaşın. Onlar çıkmadan biz oradan gelmeyiz, girmeyiz dediler ya. İşte o gün söylenen ayet ahir zamanda bugün Filistinliler için. İşte bugün kimler oraya gidip Gazze'lilere, Filistinlilere, Batı Şerialılara örneğin yardım etmiyor? Korkuyorlar. Kimden korkuyorlar? İsrail ve ABD'den korkuyorlar. İşte gelecek olan Resul'e de bunu daha önce de belirtmiştik videolarımızda. Ey Mehdi, Mesih, Sen ve Rabbin gidin İsrail'le savaşın, Amerika ile savaşın. Onlar oradan çıkmadıkça biz oraya gelmeyiz diyecekler. Durum oraya gidiyor kardeşlerim. Bütün ayetlere baktığımızda Rabbimiz ve melekleri dilediğinde yeryüzünde bir perde örnek, özellikle Allah-u Teala bir perde kullanaraktan kuluyla, kullarıyla görüşebilir. Yani birebir de görüşme diye bir şey yoktur kardeşlerim. Melekler de yeryüzüne indiğinde insan suretinde ve farklı suretlerde de girebiliyorlar. Buna cinler de girebiliyor. Kısa süreli ama 3-5 saniyelik bir şey. Ve bu sürede kendilerini sürekli resetlemek zorundalar. Çünkü sabit kalamıyorlar. Bu da gözde resetlenme ile alakalı bir durum. Yani bunlar olağan dışı gibi bir şey durumlar değil kardeşlerim. Bu Allah'ın takdirinde, yaratmasında ve kader planında olan konulardır. Peki bu durum böyle iken hani Allah-u Teala'nın Hazreti Musa'ya tecelliyatında başka ne olmuş olabilir mesela? Onlarla ilgili kardeşlerim bakalım. Özellikle Mısır'dan çıkışları sırasında bunu belirtmekte fayda var. Tevrat çıkış konusu olarak da 19'a 9'da bana sana koyu bir bulut içinde geleceğim. Yani ben sana, yani Allah-u Teala Hazreti Musa'ya diyor, ben sana koyu bir bulut içinde geleceğim ki halk seninle konuştuğumu işitsin. Bulut hem koruma hem de perde işlevi görüyor burada Allah-u Teala'nın hani insanlarla birebir de temasını engellemek, o kudrete, güce, o bedensel şeyle karşı koyamayacağı için Allah-u Teala'nın burada bir bulut içerisinde geleceğini belirtiyor. Bunu günümüzde aklı evveller ya da işte böyle fantazi üretenler işte bunlar uzay aracı falan gibi söylüyorlar diye belirtiyorlar. Da böyle değil işte işin sırrı. Yine 13'e 21, 22'de ne diyor? Rab gündüzleri bulut sütunu, geceleri ateş sütunu ile onlara yol gösterdi. Bu da ilahi rehberliğin görünen perdesidir. Hani buradan bunu da belirtmekte fayda var kardeşlerim. Yani Allah'ın perde arkasından konuşma yöntemine uyuyor bunlar kardeşlerim. Yani özellikle Tur Sina'da bir ağaçta seslenen Allah, onların Mısır'dan çıkışında da yine ben sana bir bulut içine geleceğimin Tevrat'taki ayetler üzerinden okuduğumuzda burada tamamen bir perde arkasından Allah-u Teala'nın onlara yol gösterdiği anlaşılıyor.
Bulut da olsa, dağ da olsa, ağaç da olsa aslında konuşan ve yönlendiren Allahü Teala'dır. Yani bunu unutmayalım kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim'de bununla ilgili Araf suresi 143 Rabbi dağa tecelli edince onu paramparça etti. Musa baygın düştü. Burada da yine dediğimiz gibi ilahi tecelliyatın perdesi olmuş oluyor. Taha suresi 11-13'te de ey Musa şüphesiz ben Allah'ım. Ses mübarek yerdeki bir ağaçtan geldi işte belirtiyor. Tevrat'ta atıf yapıldığı halde yandığı halde yanmayan çalıdan seslendi diye bunu belirtmiştik kardeşlerim. Yani Allah-u Teala'nın aslında tamamen tecelliyatının bir perde ile ancak yeryüzüne olabileceğini anlatan ayetler bunlar kardeşlerim. Yani baktığımızda gerçekten de Allah-u Teala hatta bir videomuzda bir dağ tecellisi orayı paramparça eder. Dağ devlet demiştik. Ve Allah'ın tecelliyatı özellikle bu topraklara olduğundaki bu topraklar yıkılacağını biz belirttik. Biznillah Teala en doğrusunu Rabbimiz bilir. Yani bunu defaatçe anlattık kardeşlerim. Demek ki neymiş kardeşlerim? Allah-u Teala aslında yeryüzüne tecelliyatını bir perde aracılığı ile gerçekleştirebilir. Yani Allah göklerdedir. Yani gökte arştadır. Arşta kendi kürsüsündedir. Kendi makamındadır. Oradan her şeyi kuşatır, kontrol eder, yönetir. Dilediğinde de yeryüzüne tecelli eder. Gerek melekler aracılığıyla, gerek ilham yoluyla, gerek de bir perde aracılığıyla Allah-u Teala yeryüzüne tecelli eder. Ve bunu da belirtelim kardeşlerim. Rabbimizi sadece yeryüzünde görebilme imkanı kolay kolay hani bir Hz. Musa'ya tecelli olmuştur. Bunu belirtmekte fayda var. Ama dediğim gibi Hz. Mehdi döneminde Allah-u Teala'nın birebir ilham etmesi Hz. Mehdi konusunda ve gerçekten de Allah-u Teala'nın kendisi birebir de kendisiyle bu şekilde bir şekilde görüşür, konuşur mu onu bilemeyiz. O biraz hani varsayıma dayalı olur söylememiz. Ama şunu söyleyebiliriz. Allah-u Teala yeryüzüne tecelli ediyorsa bir perde arkasında rüyalarda dahil görülebilir. Farklı türlerden. Çünkü kendini istediği şekilde, istediği gibi gerek rüyada gerek yeryüzünde tecelliyatı olarak gösterebilme yetkisine tek sahip olan Allah-u Teala'dır. Kimse diyemez ki haşa böyle değil. Bu böyledir kardeşlerim. Ancak işte bilmeyen, cahil, kulaktan dolma, her şeyi onun bunun masalsı anlatımlarıyla kafasında şekillendiren kişilerin bu konuları anlama, idrak edebilme durumları yoktur. Bütünün bakmak lazım. Bir Bir parça, bir kırıntı ile bütünü tanımlayamazsınız. Anladınız mı? Ama bütünü tanımlarsınız, küçük bir kırıntı eksik olur, onu çözersiniz. Ama bir kırıntıyla bu böyledir demek doğru değil. Yani bunu belirtelim. Evet, Allah-u Teala bazı kullarına rüyasında da gözükebilir. Hatta tarihte geçmişte Allah-u Teala'nın kendisinde tecelli ettiğini örnek Hazreti Yunus Emre gibi mesela, ete kemiğe büründüm, Yunus göründüm gibi, ya da Hasan Sabbah ya da onun evveliyatında daha farklı karakter kişilerin de hatta İbnül Arabi için bile söylenen sözler var. Hani bunlar dediğim gibi kardeşlerim, Allah'ta kaybolmak, yani Allah'ta kaybolmak ne demek? Tamamen Allah'a erişme, kavuşma, onun dışındaki hiçbir şeyi dikkate almama, görmeme. Yani bunu dikkate almama, görmeme derken yani onlardan istifade etme ama onlarla meşgul olmama, onlara böyle tamahkar olmama anlamında kardeşlerim. Evet, herkes ihtiyacı doğrultusunda işini gücünü görecek şekilde Allah'ın verdiği nimetlere şükreder. Ona zaten verenin Allah olduğunu bildiği için o anlamda tamahkarlığı, onlara eşyaya tapma, mala, mülke, eşe, çocuğa, aileye, işte vesaire gibi şeylere ya da işte çeşitli insanları tapınma, lider edinme, takımları vesaire işte ne bileyim bu tarz şeylerde Allah'tan başka ikinci bir ilahın oraya konmaması adına Allah'ta kaybolmuşlardır. Zaten gerçek anlamda Allah-u Teala yeryüzüne tecelli etmiş olsa bu sefer yeryüzündeki tüm canlılar dahil hepsi kaybolur bedensel olarak. Çünkü o kudrete, güce, enerjiye hiçbir varlık tahammül edemez. Zerresini bulamazsınız yani. Sadece ruh kalır. Ruh işte Allah'tan olduğu için ruha bir şey olmaz. Ruh normalde yemez, içmez, uyumaz vesaire baktığımızda bunu böyle bilmekte fayda var kardeşlerim. Yani Allah-u Teala'nın dilediği zaman dilediği kişiyle, bunu kimsenin elinde değil. Biri çıkıp diyebilir, evet Allah-u Teala benimle konuştu. Depremde mesela, depremin altında kalan nice insanlar oluyor. Yaşayacağı için, kaderinde yaşama olduğu için o kişilere bir kapı açılıyor. Onlara sular, yiyecekler ikram ediliyor. Ve onlar çıkıp anlattığında çoğu cahil insan bunlara itibar etmiyor. Yani 3 gün 5 gün nasıl kaldın orada diye sorduklarında mesela o insanlar anlatır. İşte burada Allah'ın çeşitli kudretini, tecelliyatları, kulları, işte melekleri yardımıyla da olabilir. Birebir de Allah-u Teala'nın Aslında görünen ve her tecelliyatta rüyalar konusunda yapan eden Allah'tır. Sadece kişiye öldüğü zaman ölüm meleği geldiğinde en yakınları iyi insansa korkmaması için yakınları, sevdiği insanlar gözükür. Çölde dahi olsa adam tek başına ölüyor. Etrafına bakıyor, melekleri anne, babası, kardeş suretinde görebiliyor. Bu onun iyi olduğuna işaret ama kötüler içinse onların canları sırtlarına vura vura alınır. Korkunç gözükür ölüm meleği ve taifesi. Bunları bilmekte fayda var kardeşlerim. Yani sistem Allah'ın sistemi. Bunun dışına hiç kimse çıkamaz. Bu sistemin içinde olup bitenler de Allah ile alakalıdır. Allah dilerse vahiy yoluyla, dilerse bir perde arkasından, dilerse de bir melek aracılığı ile kullarıyla görüşebilir. Ama burada dediğimiz gibi Hz. Musa'yı tercih etmiştir Allah-u Teala, takdiri onundur. Yani büyük ihtimalle çoğu Resul ve Nebilerde de işte melek aracılığıyla görüşülmüştür. Hz. Adem, Hz. İsa'da da biraz farklılık olsa bile özellikle dediğim gibi en sonunda Allah'ın halifesi olacak olan Hz. Mehdi Aleyhisselam'da da Allah'ın farklı tecelliyatları görülebilir. Tabi o zat kendisi yaşadığında anlatır mı, anlatmaz mı ancak o zaman bilinebilir. Yoksa biz buradan oturduğumuz yerden ahkam kesmekle olmayan veya olacakmış gibi bazı konuları dillendirmek doğru değil. Yani biz tamamen Allah'ın lütfu ihsanıyla doğru olmaya, doğru konuşmaya, doğru tespit yapmaya çalışıyoruz. Sizlere de bu konular hakkında vesile olmaya çalışıyoruz. Yani siz rüyanızda Allah-u Teala'yı görebilirsiniz, size bir mesaj veriyordur. Bunu cahil cüheyla kişilere anlatmayınız. Zira bunlar farklı yerlere çeker. Her şeyi biliyormuş gibi. Hani bu ilimin kenarından geçmeyen insanları sizin hani bu rüyayı görenleri, bu tarz rüya görenleri moralinizi bozup aşağılamasına izin vermeyin kardeşlerim. Çünkü kendine ben rüyadan anlıyorum diye nice insanlar gördüm, zerresini bilmez. Yine diyorum, yeryüzündeki tüm rüya tabircilerini getirseniz, Google'daki verileri getirseniz, tüm rüya tabiri kitaplarını getirseniz, biiznillah bizim dediğimizin %10'unu söyleyemezler hepsi. İnşallah biz bunu Allah'ın lütfu ihsanıyla bu şekilde belirtelim ve dediğim gibi gerçek anlamda kayda değer ve çok merak ettiğiniz rüyalarınızda olursa bize Instagram üzerinden de ulaşabilirsiniz kardeşlerim. Bugüne kadar hiç kimseyi cevapsız bırakmadık.
Bize soru sorup da cevabını alamayan kimse yoktur. Bunu belirtelim kardeşlerim. Gereksiz afaki konulara girmiyoruz. Amacımız tamamen insanlara hayra vesile olabilme adına. Çünkü bizim de zamanımız var, işimiz gücümüz var. Size ayırdığımız sürede örneğin yarım saat, bir saatse örneğin varsayalım. Bunu iyi değerlendirin. Gereksiz konularla o vakti harcamayın. Zamanımız israf olmasın. Yani bize de yazacağınız zaman rüyanızı ne gördüyseniz tüm detaylarıyla belirtmek zorundasınız. Kısaca ben balık gördüm. Gidin onu Google'a bakın kardeşlerim. Yok ben yılan gördüm. Saat gördüm ne demek? Bunlarla bize gelmeyin. Biz bu tür işlerin içinde değiliz kardeşlerim. Bu tür yazanlara cevap vermiyorum. Hani gerek yok. Çünkü yani sen koskoca rüya sahnesinin %99'unu görmüyorsun. %1'ini görüp onu bize soruyorsun. Biz onun çeşitli bir sürü anlamı manası olduğu gibi biz onu da o anlam manada cahil olmadığımız için size de hazır böyle bir cevap verme gereği duymuyorum. Çünkü ben cahil değilim. Cahillerden olanları da sevmem. Cahillerle muhatap olmam. Öğrenmek isteyen, bilmek isteyen, hakikaten merak edenler için, dinini öğrenmek isteyenler için örneğin özellikle rüyalarını öğrenmek isteyenler için biz buradayız. Bizi tanıyan tanıyor. O nedenle kardeşlerim en doğrusunu dediğim gibi yine Allah bilir. Biz hayra vesile olmak için yarışıyoruz ve sizlerden bir ücret de istemiyoruz. O nedenle dediğim gibi kardeşlerim bizim gerçekten de bizlere verilen bu ilimleri Allah rızası için insanlara vesile olmak için kullanıyoruz. İnşallah bu videomuz da faydalı olmuştur. Başka videolar nasip oldukça kardeşlerim sizlerle yine paylaşmaya devam edeceğiz. Rabbimize emanet olunuz. Rabbim yar ve yardımcınız, yardımcımız olsun. Selametle.